Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Kankalar Oyunda kanalının, yani bizim kanalımızın e, ilk tanıtım videosunu çekeceğiz. Ben Kerem. Bugün yanımda Emir var. Merhaba Emir.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, iPad, en baştan söylüyorum. Bilgisayar üzerindeki oyunları ben, iPad üzerindeki oyunları Emir ve ben ikimiz. PlayStation üç üzerindeki oyunları ben, PlayStation dört üzerindeki oyunları da Emir çekecek. Evet, okuyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu video bizim kanalımızın tanıtım videosudur. Kanalımızda oynanacak oyunlar Play, şey bilgisayar üzerinde Minecraft, Hunger Games, Skywars ve Guncraft. En fazla Hunger Games ve Skywars videosu gelecek. İsterseniz Hexxit de olur. Bilgisayar üzerinde Team Fortress iki, birazdan onu oynayacağız. PlayStation üzerinde League of Legends, iPad üzerinde Clash of Clans, iPad üzerinde Injustice. Evet.
Pardon.
Injustice'i genelde Emir, Clash'ı da genelde ben çekeceğim. iPad üzerinde Minecraft. Bunu birlikte aynı anda gireceğiz. PlayStation üç üzerinde FIFA, Ultimate Team, Kariyer ve e, Season. Bunu ben çekeceğim. PlayStation üç üzerinde G T A beş Online ve Single Player hikaye modu yani. Bunları da ben çekeceğim. PlayStation üç üzerinde Watch Dogs Online ve Single Player, bunları da ben çekeceğim. PlayStation üç üzerinde Call of Duty Ghost Online ve Single Player, bunları da ben çekeceğim. Ve Emir PlayStation dört üzerinden beş altı beş dört beş video şey oyun videosu çekecek. Emir, bize oyunlarını sayar mısın?
Ee, öncelikle arkadaşlar, benim en çok sevdiğim Infamous Second Son, e, Battlefield dördün story modu ve Infamous Second Son, Second Son'ın story modunu yapacağım. Ee, bir de Battlefield dört var. Ee, Call of Duty var, Watch Dogs var, Amazing Spider-Man iki var. Onların bölümlerini çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Likelamayı unutmayınız.
Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.